Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi el yapımı yaptığım kuluçka makinesini çalıştıracağız. Öncelikle şu yumurtalardan bahsedeyim. Eyvah, çok kötü ses çıkıyor. Şu dördü benim. Şu beşi de benim. Şuradaki beş. Şu üçü de, pardon, şu ikisi benim. Şunu başka yerden, şu üçünü başka yerden aldım. Bir, iki tanesi komşudan, bir tanesi bir akraba verdi. Şurada on tane boşluk var. Onları da yarın dolduracağız. Yarın sabah pek önler, biraz önlü arkalı olacak ama her neyse. İlk önce şuraları sular su dolduracağız. Şöyle yapsam tamam. Pek gösteremeyeceğim ama şöyle. Eyvah, biraz taştı, neyse bir şey olmaz. Kapağı açık, tamam. Sıra bunda. Ben nasıl yapacağım ya? Ya ben neyse iki dakikaya geliyorum. Evet, şu an doldurdum şuraları su. Yumurtalar ıslanmış mı? Şurada azıcık taşmış. Yok, bir şey olmamış. Zaten içerisi otuz sekiz derece falan olacak. Bir şey olmaz. Bu arada bu çalışıyor da bire iki yüz kırk amper mi öyle bir şeydi. Ya tam aklımda değil işte, siz anladınız. Ondan dolayı yani bayağı yavaş, dört saat buluyormuş tekrar aynı yere alması. Her neyse. Şu sallanmıyor değil mi? Lambamız sağlam mı? Sağlammış. Nerede bizim şey? Burası çok dağınık. Şunu takalım. Takamadım ki. Çok sert. Oldu. Şu an çalışıyor. İki lamba da yanıyor diye bir kere kontrol edelim. Bu yanıyor. Bu da yanıyor. Şunu kaç yapacağız şimdi? Oy, bayağı fazlaymış. kırk olmaz. otuz. Bu sıcaklık bence idare eder. İdare eder. Kaç? Tamam. Şunları taktık değil mi? Bir kere daha emin olalım. Bu takılı, bu takılı. Başka takacak bir şey var mıydı? Yok. Fan gerekiyor diyorsunuz ama yani ben öyle diyeyim, kimse demedi daha önce. Gerekiyor aslında, evet. Ama ucuzdan bir şey yaptığımız için kullanmıyoruz.
Şurada şu an heh, şu vardı bir de. yüz altmış birden otuz derece sıcaklık varmış şu an içeride. Bir de hava deliği falan gerekiyor ya hani. İşte onlar zaten her şekilde hava deliğini açmanıza bence gerek yok. Çünkü bakın mesela şuraya ben silikonlayabildiğim kadar silikonladım. Ama illa burada boşluklar var tek tük. Mesela şurada var boşluk. Şur, şurada var boşluk. Başka ya, or tarafta da var. Orada bir tane yanık var. Silikon tabancam yoktu eskiden. Çakmakla yakıp yapmıştım. İlk başladığımda. Bu strafor kutu ama ben bunu üç üç kere kuluçka makinesi yapmayı denedim. Bir başarısız oldu. Bir tanesi başardım. Bu da üçüncüsü. Belli değil bu. Her neyse ben şu ışığın sönmesini bekleyeceğiz şimdi. Ç- termostat çalışıyor mu diye bir öğrenmemiz lazım çünkü. Evet, durağa geçeyim ben. Evet arkadaşlar, şu an ışık kapandı. Makinedeki maksimum sıcaklık maşallah kırk iki olmuş. Birazdan yan kırk iki ile çıkmaz ki. Neyse şu an duraktayım da ben ba- bayağı bir uğraşacağım video arkası galiba. Durağa geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ışığımız yandı. Kaç derecede yanıyor? otuz yedi nokta üç. Ha bu arada ben onun sorununu çözdüm. Sebep bakın şurada e, termostatın şeyi var. Oradaki çubuk o. Hani o ışıklar daha yakın ama buradaki daha uzak. Onu fan olmadığı için ayarlamamız biraz sıkıntı. En ortasına ayarlayacağız. Bir tık daha kısacağız. En düşük sıcaklık otuz yedi nokta üç olacak. otuz yedi derece olacak. Ama bu benim için yetersiz. Yani bir tık daha aşağısı lazım. Kaldır. Arkadaşlar şu an flash'ı kullanamıyorum. Tamamdır, bunu ayarladık. Ee, video bitebilir. Şarjım az şu an. Ama duraktayız, hala devam. Ben yapacağım yani. Ayarlamaya çalışacağım, burada bekliyorum ben de.